Merhaba çocuklar. Yaklaşık 2 haftadır birbirimizden ayrıyız. Bir ay kadar daha ayrı kalacağız. Derslerinizden geri kalmanızı istemiyorum. Bu yüzden kendi imkanlarımızla bir şeyler hazırladık. Evimizde Rüzgar abiniz kamerada, Çınar abiniz de bana teknik destek, yani malzeme desteğini sağlayacak. Burada kendi imkanlarımızla bir şekilde derslerimizi yapmaya çalışacağız. Bugünkü konumuz, dersimiz matematik, konumuz da zaman ölçüleri. Ama zaman ölçülerini iyi anlayabilmemiz için öncelikle saat yapımıyla başlayacağız. Güzel bir etkinlikle. Saatimizi yaptıktan sonra da bu saat, yaptığımız saat üzerinden de saati, dakikayı, yani zaman ölçüleriyle ilgili gerekli bilgileri öğreneceğiz. Şimdi Çınar abiniz bana bunun için gerekli olan beyaz kağıdı veriyor öncelikle. İhtiyacımız olan bir beyaz kağıt. Bir de evinizde eğer bu kağıdın ölçülerine uygun bir tabak varsa tabağımı, kalemimi de alayım Çınar. Tabağımı kullanarak büyükçe bir daire çizeceğim. Tabii siz bu konuda çok şanslısınız çünkü bunu sehpa üzerinde yapma imkanınız olacak. Ben bunu tahtada siz görün diye yapacağım için biraz zorlanacağım. İki kenarından da eşit bir şekilde böyle boşluk kalacak şekilde tabağımı sabit tutuyorum. Ve kalemimle etrafından şöyle güzelce çiziyorum. Gördüğünüz gibi bir dairem oluştu. Şimdi burada bir videoya ara veriyorum. Videoyu durduruyoruz. Sizler de durdurabilirsiniz. Kendiniz de hazırlığınızı yaptığınız zaman, bu çizimi yaptığınız zaman tekrar videoya devam edebilirsiniz. Evet, çiziminizi yaptığınızı düşünüyorum. Şimdi yapmamız gereken bunu makasla çok güzel, dikkatli bir şekilde kenarlarından kesiyoruz. Hatta isterseniz saatiniz renkli olsun isterseniz boyayabilirsiniz de. Yine videoyu durduruyorum. Boyayın, gelin bakalım. Evet, bakıyorum ki çok güzel boyamışsınız. Ben de boyadım. Tabii ki şaka. Renkli kağıda çizdim bunu tekrar. Böylelikle boyama ile zaman kaybetmemiş olacağım. Şimdi birazdan saatimizin üzerine rakamlarımızı yerleştireceğiz ama burada şuna çok dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şimdi tahtada bir örnek üzerinde bunu size anlatmaya çalışayım. Şimdi biliyorsunuz bir saat 24, pardon, bir gün 24 saat.
Evet.
Ama saatlerde birden 12'ye kadar rakamlarımız var. Bu rakamları sırayla yazmaya başlayalım. Genelde çocuklar 12'yi koyar. Sonra 1, sonra 2, sonra 3, sonra 4, sonra 5, sonra 6, sonra 7, sonra 8, sonra 9, sonra 10 derken eyvah. Çok büyük bir boşluk kaldı. Şimdi 11'e buraya yapar ve böyle garip bir saat ortaya çıkar.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi rakamlarımız biraz dengesiz dağıldı. Bunu nasıl daha düzgün yapabilirim? Önce onu anlatalım. Bir saatin üzerinde 12 tane rakam yazmam gerekiyor. O zaman şöyle yapalım. Biraz göz dengesi, yani gözümüzün şeyine göre ayarlayacağız. Başlangıcı şöyle yapabiliriz. 12'yi yukarıya yazdım. 6, 3 ve 9'umu yazdım. Şimdi bundan sonrası daha kolay. Neden? Çünkü buraya 1 ve 2'yi yerleştireceğim. Buraya 4 ile 5'i, buraya 7 ile 8'i, burayla 10 ile 11'i. Buradaki en önemli şey mümkün olduğunca aralıkların eşit olması. O zaman ne yapabilirim? Şöyle yapabilirim. Buraya 1 ve 2 olduğuna göre 1, 2 gördüğünüz gibi hemen hemen eşit aralıklarda. Burada 4, 5, burada 7 ve 8, burada da 10 ve 11 yaptım. Gördüğünüz gibi dengeli bir şekilde yerleştirdim. Şimdi aynı işlemi hazırlamış olduğum renkli kağıdımda da yapacağım. Unutmamam gereken bir şey daha var. Bir de saatimin hemen hemen tam ortasına, merkez diyelim biz buna, bir nokta koyacağım. Bunu şöyle ayarlayabilirsiniz. 4 ya da şöyle kalemleri bırakayım ben. Hemen hemen 4, 7, 8 parmak, 7, 8 parmak. Hemen hemen göz ayarlamasıyla bunu yapabilirsiniz. Şimdi yine bir ara verelim. Siz de saatinizin üzerinde rakamlarınızı hazırlayın. Sonra devam edelim. Evet, siz hazırladığınızı düşünüyorum. Şimdi Çınar abiniz de burada tekrar göstererek yapsın. Önce 12'yi yazdım. Sonra evet 3'ü yazdım. Sonra 6. Sonra 9'u ve sırasıyla ayarlı bir şekilde 1, 2, 4, 5, 7, 8 Son olarak 11'i yaptığımızda saatimiz tamam. Çok güzel. Tekrar durduruyorum. Şimdi bu saatin benim üzerinde çalışacağım, bunu kullanacağım için biraz ince geliyor. O yüzden kalınlaştırmam lazım. Bunun için yapmanız gereken bir karton olabilir. Bunu bir kartonun üzerine yapıştırabilirsiniz. Eğer evinizde karton yoksa kalın bir kağıt olabilir ya da ona benzer bir şey olabilir. Bu konuda büyüklerinizden yardım alın. Bunu üzerine yapıştıracağız. Neden ortaya yapıştırdım diye soracak olursanız belki ben bunu daha sonra süslemek için örneğin buradan bir tutma yeri yapabilirim ya da bu saatime ayaklar yapabilirim. Bu yüzden ortaya yapıştırarak kenarlarını da kullanabilme imkanına sahip olmak istiyorum. O yüzden ortalı bir şekilde yapıştırıyoruz. Hadi bakalım yapıştırın gelin. Sizi bekliyorum burada. Evet, ben de yapıştırma işlemini yaptım. Saatimi böyle üzerine bir süsleme de yaptım. Şimdi bunu makasla kesmem gerekiyor. Yalnız kestikten sonra bu artan kağıtları atmayın. Çünkü onlarla akrep ve yelkovan dediğimiz şeyleri yapacağız. Hadi bakalım keselim. Ondan sonra tekrar buluşalım. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar saatimi kestim, kurumaya bıraktım. O sırada ben akrep ve yelkovan ibrelerini yapacağım. Bunun için demin artan kartonumu kullanacağım. Anne babalarınızdan yardım alabilirsiniz. Biraz kalın kesmeye dikkat edin. Çünkü daha dayanıklı olsun diye. Şu şekilde iki tane şerit düz karton kestim. <clears throat> Göstereyim şöyle. Şimdi saatime göre ölçülerine de bakıyorum. Şu benim akrebim. <clears throat> Şu da benim yelkovanım olacak. Yelkovanım akrebimden biraz daha uzun olmalı. Zaten bunları bu şekilde ayırt edebiliyorum. Biri akrep, biri yelkovan. Nasıl bunları aklımda tutacağım derseniz kısa yazılan, yazımı kısa olan akrep 5 harften oluşuyor. Akrep kısa, yelkovan 8 harfli, uzun. Akrep, yelkovan. Bir de bunların uçlarını isterseniz şöyle biraz keserek ok şekline verebiliriz.
Ok şeklinde.
Böylece Daha iyi görünmüş olur. Tekrar gösterelim. Akrep ve yelkovan. Hadi bakıyorum. Sizi bekliyorum. Siz de yapın, ondan sonra devam edelim. Evet, sanırım akrep ve yelkovanlarınızı hazırladınız. Şimdi tekrar hatırlatalım. Akrep kısa olan, yelkovan uzun olan çubuk. Yazılışlarından da aklınızda kalabilir. 8 harfli uzun bir yazılışı var. Uzun çubuk. 5 harfli kısa çubuk aklınıza kalsın. Şimdi bu konuda büyüklerinizden yardım almanızı isteyeceğim. İkisini, yani akrep ve yelkovanımı üst üste koydum. Bir iğne yardımıyla ikisini aynı hizadan şu şekilde deldim. Bunu ne yapacağımı tahmin etmişsinizdir. Saatimi de tam o işaretlemiş olduğum orta noktaya bu akrebimi ve yelkovanımı yerleştireceğim. İğneyle güzelce deldim. Sonrasında ne yapacağım? Sonrasında bunu anne babalarınız size bu konuda yardımcı olacaktır. Eminim değişik fikirler bulacaktır. Bir iğne olabilir, bir tel olabilir, bir vida olabilir, civata olabilir. Bir şekilde bunu buraya sabitleyeceğiz. Sonrasında akrebimizi ve yelkovanımızı kullanarak zaman ölçüleri konusunda işlerken saatimizi de kullanmış olacağız. Şimdi yine tekrar ara veriyorum. Sizler bunu hazırlayın ve gelin. Evet çocuklar, biz saatimizin akrep ve yelkovanını yerleştirdik. Bunun için bir civata somun kullandık. Eminim siz de değişik yöntemler kullanarak bunu yaptınız. Şimdi bu saatimiz kurumaya bırakacağız. Bir sonraki dersimizde de bunu kullanacağız. Bir sonraki derse kadar görüşmek üzere diyoruz. İlk videomuz olduğu için biraz hatalarımız ya da heyecanlı davranışlarımız olmuştur. Ama sizinle birlikte olmak çok güzeldi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Var.